Focus dört Station arka koltuk oturak kısmını sökeceğim. Şimdi önce bu Isofix bağlantı yerlerindeki küçük plastikleri çıkaralım, kolaylık olsun diye. Ben diğerlerini çıkardım. bir, iki, üç, dört tane var. Bir tanesini örnek göstermek için geri taktım. Bunu çıkaralım. Bundan dört tane var. Ondan sonra bu alt kısım cırtlı. Şurada iki tane cırt oluyor iki tarafta. Açtık. Şimdi tam hangi hizada? Hmm, bir bakalım. Tam şu hizada, yani şu hizada bu tarafta ve diğer tarafta iki tane tırnak var. Elinizle iyice içeriye doğru bastırın. Bulmak biraz zor. Şöyle burayı çıkardım. Tamam, burayı çıkardım. Tırnağı üçgen şeklinde tırnağı var. Şöyle üçgen şeklinde bu tarafa doğru açılıyor. Diğer tarafı da açalım. Aynı şekilde burada da tırnak bu tarafa doğru açılıyor. Şu an çıktı. Şu şekilde çekip çıkarabilirsiniz. Tırnakları göstereyim. Bak. Şöyle. Şöyle tırnak var. Diğer tarafta da var. Tam şu kısmın takıldığı yere denk geliyor.